Mesela buradaki yine sorulardan biri ve konu bugünkü dikkatimi çekti. Baş dönmesi kalp sağlığının bir habercisi olabilir mi?
Şimdi baş dönmesinin çeşitleri var. Biri mesela vertigo, biri düşük tansiyona bağlı, biri de baş dönerken baş dönmesiyle beraber bilincin de gelip gitmesi.
Evet.
Şimdi vertigo kulak çınlaması tamamen kulaklardaki kristallerin oynamasına bağlı oluşan bir baş dönmesidir. Başı sağa sola çevirince baş dönmesi artar.
Ah.
Bu kulakla kalple alakalı değildir.
Geçen gün bir arkadaşımın başına geldi hocam. 2 gün hastanede yattı.
Evet.
Dünya dönüyor yani.
Ama şunu bilsinler, vertigodan dolayı kimse ölmez, kimseye de bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Zaman içerisinde ilaç tedavisi bir ekstra bir tedavidir.
Geçer.
Ama ilacı aldım geçer diye bir şey yok. Zaman içerisinde kendiliğinde kaybolur.
Zamanla oturuyor. Bir de bir manevra falan yapıyorlar değil mi galiba onun için?
Evet. Yapıyorlar, evet, onunla yapıyorlar.
Kulak, burun, boğazın işi o.
Evet.
Evet.
Bir de tansiyon düşüklüğüne bağlı olarak baş dönmesi olur.
Baş dönmesi.
Bu ne zamanlar olur? Oturmuşsundur, ayağa kalkınca birden baş dönmesi olabilir. Ya da tansiyon ilacı kullanıyordur, fazla gelmiştir. Tansiyonu 9-8'lere düştüğü zaman büyük tansiyonu baş dönmesi olabilir. Bu da fizyolojik bir durum olarak kabul ediyoruz. Bir hastalık olarak görmüyoruz. Yalnız bazı hastalar, özellikle 40 yaşından sonra erkek hastalar, gerekse menopozdan sonra bayan hastalarda eğer tansiyon düşüyor ve baş dönmesi var, baş dönmesi neden tansiyon düşüklüğü, beraberinde nabız da düşüyor ise bu hastalarda damar tıkanıklığı, özellikle kalbin sağ tarafını besleyen damarda tıkanıklık oluyor.
Aa.
Daralma oluyor. Çünkü kalbin sağ tarafını besleyen damar aynı zamanda kalbin sağ tarafında bir trafo vardır. Kalbin trafosu orayı da besliyor. Orada kan akımı zayıf olduğu için trafo fazla ritim çıkaramıyor ve tansiyon ve nabız düşüyor. Bu önemli. Bununla ilgili evet bir vakam var, anlatayım izleyicilerimiz daha iyi anlasınlar diye.
Yani baş dönmesi deyip geçmemek lazım. Bunu bir araştıralım diyorsunuz.
Sanırım 68 yaşında bir erkek hastaydı. Felç atağı geçiriyor. Felç geçireli 2 ay sonra hasta tuvalette oturuyor. Tuvaletteyken birden bayılıyor. Bayılınca başını lavabonun bir yerine vuruyor ve lezyon oluşuyor. Ondan sonra işte tekrar nörolojiye götürüyor. Çünkü bir felç atağı geçirmiş. Bu nörolojik bir durum olabilir düşüncesiyle götürüyorlar. Bir şey yok. Sonra arada 15 gün geçince yine bayılıyor. Bir daha götürüyorlar, yine bir şey yok. En sonunda demişler kardiyolojiye götür, nörolojiye yönlendirdi. Sonra o vaka bize geldi. Tetkiklerini yaptık. Efor yapamıyor. Tansiyonu normal, ritmi normal, ritim bozukluğu da yok. Sonra sintigrafi istedim. Sintigrafi ilaçlı bir testtir. Efor testinin bir üst testidir. Anjiyoya karar veren bir testtir.
Nasıl yapılır?
Onda ilaç veriliyor. İlaç veriliyor. 1,5 saat hasta dolu şey yapıyor, oturuyor ya da geziyor. 1,5 saat sonra görüntü alınıyor. Yaklaşık 3 dakika. O ilacın kalbin bütün yüzeyine dağılıyor. Dağılmayan alanlarda Damar sıkıntısı var, kanlanma sıkıntısı var. Orada damar tıkanıklığı olabilir düşüncesiyle pozitif olarak kabul ediyoruz. Bu hastada da pozitif geldi. Sonra hastaya anjiyo verdik. Hastanın iki damar tıkalıydı. Hem sağ taraftaki damar hem arka taraf besleyen damar. Hastanın tamamen bayılma nedeni damar tıkanıklığı.
İnanılır gibi değil hocam.